Aziz vatandaşlarım, değerli kardeşlerim, iki bin yirmi yılı hepimiz için, insanlık için, ülkemiz için zor bir yıl. İnsanlık için zor bir yıl oldu. Çünkü insanlık tarihinin en büyük salgınıyla mücadele ettik bütün dünyası. Ülkemiz için zor bir yıl oldu. Sağlıkta, ekonomide, birçok alanda ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Ama iki bin yirmi bire gidiyoruz. Yeni başlangıçlar hep yeni ümitler demektir. Yeni başlangıçlar irade ve kararlılık demektir. Biz Gelecek Partisi olarak iki bin yirminin hemen öncesinde kurulan bir parti olarak ülkemize ümit ışılamak, ülkemize bir gelecek ufku çizmek için olacağız. Şunu unutmayalım. Her şeyin telafisi vardır. Ümit kaybının telafisi dışında. Zor şartların tek ilacı ümittir. Zor şartların tek ilacı olan ümidi hiç kaybetmeyin. Sizler bizi her vesilelerle, ekranlarda, değişik yerlerde, kongre salonlarında görüyorsunuz. Ama genel merkezimizde bu isimsiz kahramanları ilk defa görüyorsunuz. Gece gündüz beraber çalışıp bütün teşkilat yapılarımızla birlikte bir yılın sonunda Gelecek Partisi'ni Türkiye'nin ümit vaat eden, gelecek vaat eden tek partisi olma niteliğine dönüştüren bu emekçi, emektar, emekçi ve vefakar çalışanlarımızla birlikte yeni yıla girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Arkadaşlar yeni yılınız hayırlı kutlu olsun, mübarek olsun. Allah sizlere, partimize, ülkemize, insanlığa iki bin yirmi yılında güzel ufuklar ve yepyeni bir gelecek getirsin inşallah. Ailelerinize selamlarımı iletiyorum.